Memlekete giden yol uzun, hasret büyük. Ama artık Sıla yolunda sevdiklerin hep yanı başında. Avrupa'dan Türkiye'ye doğru yolculuk yaparken internet sıkıntısı yaşama, bağlantın hiç kopmasın. Utkan eSIM ile her adımda kesintisiz iletişimde kal. Yolculuğun keyfini yaşa, sevdiklerine her an yakın ol. Utkan eSIM. Mesafeler anlamını yitirir, bağlantı sınır tanımaz. Bağlan, konuş, kavuş.
Türkiye yolları artık çile yolu değil. Artık çile yolu değil. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulamasını App Store veya Google Play mağazalarından 10 Euro'ya indirerek 7/24 yol asistanı hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Uygulamayı hemen indirin, uygulamada bulunan WhatsApp ikonundan iletişime geçin ve yola çıkın. Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması ile seyahatiniz keyfe dönüşsün.
Sıla yolunda internetsiz kalma. Sırbistan'da ekstra sim kart ve kayıt derdi yok. Utkan eSIM kampanyasıyla sadece QR kodla anında bağlantı. 1 GB 7 gün geçerli 4 Euro, 3 GB 30 gün geçerli 9 Euro, 5 GB 30 gün geçerli 11 Euro, 10 GB 30 gün geçerli 17 Euro, 20 GB 30 gün geçerli 24 Euro. Kaçırılmayacak internet fiyatları sizleri bekliyor. Ayrıca Avrupa, Türkiye ve 150'den fazla ülkede kesintisiz internet erişimi parmaklarınızın ucunda. Yola çıkmadan eSIM'ini satın al, sınırlarda anında bağlantıya geç.